Geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni mod gelmeden önce deneyeceğiz. Ee, yani işte yeni mod gelmeden önce son maç, iki maçımızı da atacağız. Sonra yeni maçın gelmesini bekleyeceğiz. Şimdi yeni modun gelmesini bekleyeceğiz. Yeni modda gelince ilk videoyu atan biz olmaya çalışacağız. Evet, abone olmayı unutmuyorsunuz. Arkadaşlar, Livik beni çok iyi sardı. Ee, dün ekipten birisi bana dedi ki Livik'te oynamaya bir dene, maçları çok iyi. Ben de bir maç attım falan. Onunla birlikte orada benim normal kill rekorum vardı. Poching işte Erangel haritasında yirmi kill kırmıştım ya. Orada da benim yeni kill rekorum olmuştu. Bu çok iyi oldu. Bu haritada, yani iki haritada bizim ki e, bir dakika, aynı kill rekorumuza sahibiz bu haritada da. Evet, hemen müziğimiz çalışsın. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Şu anda sabah saat on bir elli altı öyle diyelim şu anda. Öyle saat on iki diyek. Zaten son dört dakika kaldı. Onlara da saymıyoruz ya. E, sesim için kusura bakmayın, has, hastayım bugün. Dün gece çok kötü geçti benim için. Münstein'e atlıyoruz. Mint, Midstein. Oğlum bu nasıl bir isim? Yok mu lan Toki Erangel, işte Pochinki falan. Burası galiba bu haritayı işte Libi Almanlar icat etmişler. Çünkü hepsinde Hus var, E N G var, aynı var. Bu kadar. Yani Almanlardan bekleniyor. Almanlar ve İngilizler çıkartmış olma olasılığı çok yüksek. Evet. Kulaklığın sesini biraz yükselttik. En son ses kasamamıştık, ölmüştük. Sessiz hayat çok kötü. Evet. Hasta halimde sizler için video paylaşıyorum. Pompalı vardı, çok iyisin. Adamsın oğlum. Ama uzaktan vuruş vurmak için bir silah daha da lazım. Allah'ım, mermi veriyor bu bana. Bir dakika. Nerede bu? Göremiyorum. Evet, aldık. Diğeri de geliyor galiba. Evet.
Evet, ikinci killimizi aldık. Hem de bu sefer. Helal kill, helal. Olsun inşallah. Oğlum burada bayağı adam atladı ya. Gelin lan Midstein'e. Bir dakika. Ne oldu burada? Harita bomboş resmen. Mod gitti ya. Hadi be, çok sıkıntı. Lazer yok ya. Önsüz kullanmak istiyorum. Ne oluyor? Ya. İçeri kaç. O çok iyi kurtulduk. Gerçekten arkadaşlar yani. Ben gitti gitti. O çok iyi. Alsana oğlum. Sen gelme buraya. Adam var zaten oğlum. Evet, şarkıyı bir türlü ezberleyemiyoruz. Üç gündür ez, e, dinliyoruz şarkıyı ama beceremiyorduk. Nerede bu? Çok değil. Yani çok az aslında ezberleyebildim. Neyse. Ya sabır evladım ama yani şimdi yakışır mı ya? Yaşlı adamlar. Adamı niye koşturuyorsunuz oğlum? Oğlum haydi gel de. Zaten hastayım. Neyse. Hastalığımı kullanarak adam almaya çalışan o genç yıldız. Böyle adam olacağım kanka. Kanka tamam geçti. Çok iyi. Alsana. Neyse. Reklam geldi. Ya sabah sabah. Pardon, öyle öyle ne reklam veriyorsun lan sen? üç kilimiz var, otuz üç kişi kaldı. Benim bu haritada en çok sevdiğim e, şey alan tam olarak burası oldu. Midstein. Sorun var. Ama bizim artı üç almamız lazım ya. altı altı ile bizim dayanmamız imkansız. Yok mu param, paramız varmış. Evet, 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 mağazayı bulmamız lazım da. Şu köşeye gidek doğru. <coughs> Evet arkadaşlar. Biraz kendimize gerek ya. Haydi bakalım. Neredesiniz lan bebeler? Gelin lan bana.
Karşı evde, şu evde. Evet, her zamanki gibi aynı mağazadan giriş yapıyor. İşte satın alıyoruz. Elma yok, elma. Elma bizde var ya. Evet. Al bakalım bir altı üç. Ee, altı üç. Bir de mermi alak ya. Pompalı. Bu. Tamam. Başka ne alak? Lastik de alak ya. Bir denek yani. Beş paramız oldu. Nerede yedim paraları? Söyle. Söyle. Artı dörde de alacağız arkadaşlar. Bir dakika. Belki de. Ne sıkıyor mu lan? Altı altı. Bu biraz uzakta bence. Bakayım. Evet. Çatıdaymış. Çatıda değil. Tam başta tepesinde. Göremiyorum. Aha. Öyle sen bana sataşmayacaktın oğlum. Çok yanlış kişiye sataştın ama. Hançet. Evet arkadaşlar. Hastalığımız dönemindeki ilk öksürüğümüzü de yaptık. Çok iyi. Tam bir hastayız ya şimdi. Aha. Hava atı üçü. Ya kili kaçırıyoruz ya. Otmuş. İyi. Ya mermilerin yarısı sana gitti lan. Beş kilimiz oldu bu arada. İyi, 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 iyi. O bana mı sıkıyor? Nerede bu? Hala silah kullanmıyoruz. <laughs> Bizim maksimum beynimiz. Şuradaydı. Nerede bu? Aha, gördüm seni. Tamam, aldık aldık aldık. İlk asıllıyıcısı oldu geldi altı günde. Ya oğlum ben sabahtan beri burada kime sıkıyorum? Evet, kırk beş akrep, kırk beş varmış. Asla kimse Joker'in yerini alamayacak. Yani dolduramayacak. Mesela da Barış abi biz aynen oldu.
Bir dakika ya. U M P ile mi bahsediyor? Yok ya, iyi. Evet. Küçücük bir düşünmeyle kararımızı verdik. Aynı kombin. Tamam. Yapacağız. Ama Livik'te de U M P'nin değeri çok iyi. Yani iyi sıkıyor. Livik'te ayrımcılık var, hem de çok büyük bir ayrımcılık. Yeni mod acaba ne zaman gelecek? Umarım maçın ortasında gelmez. Çünkü ben e, Türkiye'deyken bir ara bu olayı yaşanmıştım. Maçın ortasında güncelleme geldi bana. Oyundan atıldım. E işte bu böyle benim hayatım. Abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Golün, Golün House'a giriyoruz. Yani dümdüz. Bu haritayı bizim ezberlememiz lazım. Maçları hem kısa hem de kaliteli oluyor. yüz yirmi F P S ile oynuyoruz. Neyse. Evet. Burası hiçbir zaman güvenli olmaz. Silahlara ulaşmamız nasip bulunmuştur. Uygun bulunmuştur. Pardon da alın, alınmış lan. Gördüm seni. Aldık adamı. Çok iyi. Teşekkür ederim. Adam canlı. Neyse. yedi killimiz var. Son dokuz kişi. Altımızı aldık. Az üçe geçtik inşallah da. Adam da yani, daha boşmuş. Onu da alacağız. Alacağız seni. Çatıda. Yok, sağımda solumda. Nerede sıkıyor? Aha, gördüm seni. Aldık be seni. Canımızı doldurayım. Bana mı sıktı? Evet, hala bana sıkıyor. Adam bilmiyor ki birazdan kendisini lobide bulacağım. Yani suçlu adam da. Oh my god, do you speak English? Göremiyorum. Aha, gördüm seni. Tamam, tam isabet. Yani sen girebilirsin. Kapı orada. Adamı salmıyoruz arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yapacağız. Artı üç day ya. Evet. sekiz killimiz var. yirmi kill rekorumuz kaldı. iki. Ne?
Dikkat edelim. A V M'yi kullanamadım. A M R, A V M, M yirmi dördü kullanamadım. Nerede bu adam? Araba vardı, gördüm gördüm seni, gördüm yakışıklı. Aha, ha buradaymış şu şey. Oğlum sen niye geldin? Sıkmayı biliyormuş, sıkmayı biliyormuş. Tamam, iyice adamı yaklaştık zaten. Sıfır. Evet. Ee, yukarıda da adam var. Araba, az önce araba geçti. Şaka yapıyoruz. <laughs> Gerçekten ama adam vardı. Bir dakika şunları alalım. Tamam yeter bu kadar mermi. üç yüz yirmi mermimiz var. Mermi koleksiyoncuyuz. Biz niye hiç pompalıyı kullanmıyoruz? Evet. Was Şimdi o da lobiye gitmez veya Alman kardeşimiz. Nerede bu? Şu anda adamı görmeye çalışıyorum da. Adam yok. Evet. Hala aranıyor. Ama tamam buradaymış. Evet gördük adamı. Hadi istediğim kişi ol. Alman kardeş. Yok. Başka kişi. Oğlum sen niye bizim kavgamıza karışıyorsun? Nerede bu? Reklam. Tamam. Benim çok kötü bir alışkanlığım var. Şarkı olmadan hiçbir şey yapamam. on kedimiz kaldı. Oha, ikinci olsak da çok iyi artı alırız. on kedimiz var. Birinci oldu galiba ya. Büyük ihtimalle. Artı dördümüz de oldu. Tamam iyi. Nerede bu? Adam bana gelse. Ya da yerini belli etse etti. Benim kankam başlarım sen nasıl yaptın lan? Ve ilk yine bir çıkın dire.
We are number one.
on bir kilimiz oldu. Neyse. Hiç sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Evet, as üçe geç. Hadi hadi haydi hadi hadi. Altı altı altı. Tamam bu maçta as üçe geçeceğiz inşallah. Hemen bir maç daha atalım. As üçe geçelim ve videomuz da bitsin. Umarım eksiğimiz. Bu ne? Kullan. Diyelim. Abi bir dakika. üç yüz. <laughs> Şöyle güzel bir silah.
Maç başladı. Hiç sıkıntı yok. Sonraki maçta bakarız. İşte e, maç bittiğinde. Arkadaşlar bugün düğünümüz var. Size davet ediyorum. E, bizim sevgili salyangomuz kendisine manita buldu. Ve bugün de evleniyorlar. Yani biz de şey diyek, e, ne diyeyim, e, salyangoz bahçemiz var. İşte tarlamız var. Çiftliğimiz var. Şimdi anladık. E, arkadaşlar Midstein'a atlıyoruz. Genelde her zamanki gibi. Evet arkadaşlar, size çok bir açıklama yapıyorum. Ben şu anda bir ekipte oynuyorum. Tabii siz bilmiyorsunuz da. Arada Raven ekibi, ondan çıkacağım ben. Yani ekipsiz olarak yapacağım. Evet arkadaşlar. Evet, maçımız başladı. Telefonu salak. Hemen maçımıza başlayalım. Ben dün elime bir şey çizdim. Bugün çıktı. Kalemin kalitesi çok kötüydü. Neyse. Hiç sıkıntı yok. Midstein, Midstein, Midstein gel yüzle şayda dayda dayda dayda. Çiğ köfte ayran ben sana hayır. Arkadaşlar bu arada şimdi mod yok ya. Herkes şeye doğru oynuyor. Ee, Midstein. Çünkü e, Livik'teki en iyi alan bence Midstein. Yani bana göre bakayım. Evet, hem ortalarda da. Evet, bir kişi kaldı. iki, üç. Maşallah. Ölmek kanka. Ölmek bize haram olsun. Maçımızda da geçer bu. Adamda silah yok mu? Yoktu. Uçakla geliyor. Siktir. Kaç oğlum kaç. Kaç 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 kaç. Kırmızı bağladı. Balıkçı Hasan geliyor. Canımız çok az. Yok mu ya? Silah yok abiciğim. Bulduk sonunda. Eksi yedik. Ne kitimiz var ne de bir şeyimiz. Gerçekten çok kötü. Bir maçımız oldu. Sıfır kill. Yani adamlar birbirini yedi. Aha buldum. Çok şükür. Sen Allah gönderdi bana. Adam o da bana bıçakla canımın yarısını aldı benden. Ne oluyor ya? İki tane varmış, tane iyi. Seninle güldük, güneşten öldük biz seninle o. Evet. Geliyor.
Nerede bu? Allah kime almıyor kime ya? Ben de kaldım ki. Kolay gelmiş. Reklam geldi arkadaşlar, bu müzik değil. Ne oluyor ya? Ben niye sıkamıyorum oğlum? Nerede bu? Canlanmak. Şimdi eksi yemem oğlum. Yemem. Şey ya. Neyse. Kusura bakmayın arkadaşlar. Atalım arkadaşlar. <laughs> Neyse hiç sıkıntı yok. Bir maç daha da atalım, yapacağız. Saat on iki on dört olmuş. Evet, son maçımız bu arada. Başladı, başladı maçımızda. Umarım müziğin sesi size geliyordur inşallah. Kalanıma yoluna arabadan iyisin. Beni tanımadan ne zalimsin. Evet, Midstein'la oynuyoruz. Midstein gel. Ba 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 da ba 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 Allah Allah. Kafandan ba ama ha. Durma köküyle bana karada deva. Seviyorum değil. Evet, artık benden bu kadar. <laughs> Sana kaç. Ya söylemiyorum. Tamam sandım. Evet ve karşınızda Part dört Covid altmış bir. Maç hala başladı. Başladı şu maçı birazdan. Bu arada ben videoyu çok e, kısa tutacağım çünkü dışarı çıkacağım. Çok yanıyor bu. Hadi bir şey bu. Klan ruhu o nasıl oluyor be? Bizde de klan var da neyse. Evet arkadaşlar hemen yiyelim. Hiç acımamız yok. Atla. Evet. Bizim kaykamız çok güzel. Sizde var mı böyle bir kaykay? Şu mikrofonu ayarlayak. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Abone olmayı unutmuyorsanız eğer buraya kadar izlediyseniz. Bayağı adam atladı. Bu bina bana ait. Abu silah var. Alamadık. Allah kahretsin böyle bir değil şey ya. Kariyerimdeki en kötü atlayışlardan birisi. Tamam, iyi silahımız var en azından. Bu kez silahlıyız. Abicim. Bu kez silahlıyız.
Akrep var. İyi silah. U M P. Ses oldu. Artı üç. Evet, bugün bizim şansımız çok yüksek. Bu ne? Bonusuz maç olması ya. Neredeler bunlar? Aha, gördüm seni. Haydi. Göstermiyor ya adam kendini. Evet, e, canımız gitmedi. Bu çok iyi. Kim aldı bu ya? Adam geldi bize. Haydi işte bu. Oğlum ben ona benzemem. Suç bizdeydi ya. Biz niye aldık ki? Genelden bir eksi. Eksi de olsun. İyi, tam ortadayız. Arkadaşlar, bir maçın sonuna daha da geldik. Oynamayı salacağım. Çünkü her an güncelleme gelebilir bize. Klan. beş kişimiz var. E, klanda sizler de katılmak istiyorsanız Lions Esport hepsini büyük olarak yazın. İyice bakın. Ve e, ya da yok, siz direkt bana istek gönderin. E, sonra ben işte yaparız bir şey. Başka klana katıldı. Bu klansız, bu da, bu da, bu da, bu da yok. Tamam. Evet arkadaşlar. Biz burada klanımızı büyütmeye çalışıyoruz. Hedefimizi nasıl değiştireceğiz bunu bilmiyorum. Evet. Panter Joker As ikideyiz maşallah, böyle bir şey yok. Ve böyle işte bu kadar. Bizim klanımızda da böyle beş kişi var. Zaten biliyorsunuz. Ve bir videonun sonuna daha da geldik. Bu video çok kötü geçti biliyorum. Sonraki videoda daha iyi olmaya çalışacağız. Hoşçakalın, bay bay.